Ama bana aklında bulunsun.
Ege Denizi açıklarında otuz Ekim'de meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki deprem İzmir'de yıkıma yol açtı. Birçok vatandaşın yaşamını yitirdiği depremde onlarca bina zarar gördü.
Kırışmadın.
Yıkılan binaların dışında ağır, orta ve hafif seviyede olmak üzere birçok yapıda da hasar oluştu. Depremin vurduğu Bayraklı ilçesindeki hasarlı binaların yıkımı ise kontrollü yürütülüyor.
Hadi bu tarafı da yap.
Ancak iş makinelerinin çalışması sırasında bazı binaların yıkımında çevreye toz bulutu dağılıyor. Yıkım aşamasında enkazda su tutulmadığı gerekçesiyle toz bulutunun etrafa yayılmasına çevre esnafı tepki gösterdi.
Gerçekten bu durum e, işler acısı yani.
Ne gibi sorun yaratıyor?
Duman e, yaşıyoruz yani, toz, her yer toz.
Toz mu tutuyor?
Saatte bir e, kreşimizi silmek durumunda kalıyoruz. Buraya e, belediyenin gelip çalışması gerekiyor. E, evimiz, iş yerlerimiz her taraf toz duman içerisinde. E, buna bir e, çözüm önermeleri gerekiyor. Bakın şu durumda yani e, hiçbir sağlık açısından dışarıya çıkamıyoruz. Zaten pandemi var, e, nefes alamıyoruz, zorlanıyoruz. Gerçekten hani buna bir çözüm getirilmesi gerekiyor yani.
Belediyeyi aradık, kaç sefer söyledik ve bu iş başladığı günden beri bir aydır biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Yıkım.
Yıkım sıkıntısı ve toz sıkıntısı. Herkes çalışıyor ama su tankerleri gelmiyor. Kendi imkanlarımızla suluyoruz, o da bir saatte kuruyor. Ondan sonra yok. İçeride gıda maddesi satıyoruz. Rezillik, kapımızı açamıyoruz. Yani çektiğimiz sıkıntı sadece belediyenin buraya bir su tankeri gönderememesi.